Derdin biri bitmeden bir başkası başlıyor. Bir virüs tehlikesi daha var. Adı Monkey B. Çin'den ilk ölüm haberi geldi.
İlk kez bin dokuz yüz otuz iki yılında tanımlandı. İki yıldır vaka görülmüyordu. Çin'den gelen haber endişe yarattı. Mayıs ayında hayatını kaybeden veterinerin Monkey B virüsünden öldüğü anlaşıldı. Çin Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nden yapılan açıklamaya göre elli üç yaşındaki veteriner Mart ayında iki ölü maymunu incelemişti. Virüsü de buradan kaptı. Önce bulantı ve kusma gibi belirtiler gösterdi. Bir ay sonra yüksek ateş ve nörolojik semptomlar başladı. Veteriner yirmi yedi Mayıs'ta hayatını kaybetti. Bu Çin'de Monkey B virüsü yüzünden gerçekleşen ilk ölüm oldu. Veterinerin tüm yakınlarına test yapıldı. Sonuçlar negatif çıktı. Monkey B virüsü makak maymunlarında bulunuyor. İnsanlarda patojenite yaratan eski dünya maymun herpes virüsü olarak adlandırılıyor. Doğrudan merkezi sinir sistemine saldırdığı için hastalarda en çok nörolojik semptomlar görülüyor. Öldürücülüğü yüksek. Şu ana kadar elli teşhisli vakanın yirmi biri ölümle sonuçlandı.